Hepinize merhabalar arkadaşlar. beşinci sınıf matematik dersimizde dördüncü ünitenin çokgenler, üçgenler ve dörtgenler kısmını inceliyoruz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Öncelikle açılarına göre üçgen çeşitlerine bakalım. Açılarına göre üçgenleri dar açılı üçgen, dik açılı ve geniş açılı üçgen olarak ayırabiliriz. Dar açılı üçgende nedir? Öncelik olarak bilmemiz gereken üçgenin iç açılarının toplamının yüz seksen derece olduğudur. Üçgenin iç açıları neresi? Şu kısımlar gördüğünüz gibi üçgenin iç açıları. Bakıyorum elli, altmış, yetmiş. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen. Ama iç açıların ölçüleri de doksan dereceden küçük olan bu şekildeki üçgenlere dar açılı üçgen diyoruz. Gördüğünüz gibi elli, altmış ve yetmiş doksan dereceden küçük. Dik açılı üçgene bakalım. Dik açılı üçgende gördüğünüz gibi doksan derecelik bir açı görüyorum. Dik açıdır doksan derece ve iç açılarından birinin ölçüsü doksan derece olan bu üçgenlere de dik açılı üçgen diyoruz. Geniş açılı üçgene bakalım. Geniş açılı üçgende de yine iç açılarından birisinin ölçüsü doksan dereceden büyük. Gördüğünüz gibi yüz yirmi derece olduğunu görüyoruz. doksan dereceden büyük olduğu için de bu nedir? Geniş açılı üçgendir. İkinci olarak kenarlarına göre üçgen çeşitlerine bakalım. Kenarlarına göre diyoruz. Çeşit kenar üçgen. Yani bütün kenarlarının uzunlukları farklı olan üçgenler çeşit kenar üçgendir. Uzunlukları nasıl gösteriyordum? A B uzunluğunu bu şekilde gösteriyorum. Gördüğünüz gibi beş santimetre. A C uzunluğu nedir? yedi santimetre. B C uzunluğu ise on santimetre. Kenarların uzunlukları birbirinden farklı çeşit kenar üçgendir. İkizkenar üçgene bakalım. İkizkenar üçgende de gördüğünüz gibi iki kenarının uzunluğu birbirine eşit, diğer kenarı farklı. Bu da nedir? İkizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende aynı zamanda buradaki taban açıları da birbirine eşittir. Eşkenar üçgene bakalım. Eşkenar üçgende de bütün kenarlarının uzunlukları birbirine eşit olan üçgenler eşkenar üçgenlerdir. Gördüğünüz gibi A B uzunluğu, A C ve B C uzunluklarının hepsi yedişer santimetredir. Aynı zamanda eşkenar üçgendeki iç açıların hepsi birbirine eşittir ve altmış derecedir.
Üçgenleri inceledik. Şimdi dörtgenlere bakalım. Dörtgenler. Dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. İç açıları biliyoruz. İç açıların toplamı üç yüz altmış derecedir dörtgenlerin. Dikdörtgeni inceleyelim öncelikle. Dikdörtgenlerde bakıyoruz. Kenarlar birbirine nedir? Diktir ve iç açılarının hepsi doksan derecedir. Gördüğünüz gibi dikdörtgendir. Ve karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Yani A B uzunluğu ile D C uzunluğu ve A D uzunluğu ile de B C uzunluğu birbirine eşittir. Ve köşegen uzunlukları eşittir yine. Köşegenlerde bu şekilde belirtebiliriz. Bildiğimiz gibi dört kenarı ve dört köşesi vardır ve karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. A D B C'ye paraleldir. A B D C'ye paraleldir. Paralel kenara bakalım. Paralel kenarın da yine dört köşesi ve dört kenarı vardır. Paralel kenarda köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir. Ve karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir yine. A B uzunluğu ile D C uzunluğu birbirine eşittir. A D ile de B C birbirine eşittir. Ve karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Karşılıklı açıları birbirine eşittir. Karşılıklı açılar gördüğünüz gibi B açısı ile D açısı birbirine eşittir. A açısıyla C açısı eşittir. Ve her zaman A açısıyla B açısının toplamı nedir? yüz seksen derecedir ve D ile C'nin toplamı da yüz seksen derecedir açıların toplamı. Şimdi eşkenar dörtgenin özelliklerine bakalım. Eşkenar dörtgen bildiğiniz gibi dört kenarı ve dört köşesi var yine aynı şekilde ve bütün kenarları birbirine eşit. Karşılıklı kenarlar birbirine paralel ve karşılıklı açılar da birbirine eşit. Örneğin B açısı eşittir D açısına, A açısı da C açısına eşittir.
Buradaki köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir eşkenar dörtgende. Kareyi inceleyelim. Karenin de yine dört kenarı ve dört köşesi var ve tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir karede. Ve köşegen uzunlukları da eşittir. Baktığımız zaman köşegenlerin uzunlukları birbirine eşittir. Yani A C B D'ye eşittir ve tüm iç açıları nedir? Karenin doksan derecedir. İki tane köşegeni vardır dedik ve karşılıklı kenarlar yine birbirine paraleldir. Aynı zamanda karede köşegenler nedir? Köşegenler birbirini dik kesmektedir. Diktir. Yamuğu inceleyelim. Yamukta da yine A D gördüğünüz gibi paraleldir B C'ye. Dört köşesi yine dört kenarı vardır ve A açısıyla B açısının toplamı yüz seksen derecedir. Aynı şekilde D açısıyla da C açısının toplamı yüz seksen derecedir. Ancak köşegenleri eşit değildir yamukta. Ve ikizkenar yamuğa bakalım. İkizkenar yamukta da köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Çünkü ikizkenar olduğu için yine A B D C'ye paralel. A D burada nedir? A D'nin uzunluğu B C'ye eşittir. İkizkenar yamukta A açısıyla B açısı birbirine eşittir. Aynı şekilde D açısıyla C açısı da birbirine eşittir. Dik yamuğa bakalım. Dik yamukta gördüğünüz gibi buradaki açılarımın ölçüsü doksan derecedir. Dik, adı üstünde dik yamuk olduğu için. Ve buradaki açılarım geniş, buradaki açı geniş açı, C açısı da dar açılıdır dik yamukta. Konu anlatımı tamamladık. Şimdi bir soru çözelim, bir örnek yapalım. A B C üçgeni ikizkenar üçgen olduğu verilmiş. İkizkenar üçgenin özelliği neydi? Buradaki kenarlar birbirine eşitti ve tabandaki açıları da birbirine eşitti. B D C ise B D C üçgeni buradaki küçük üçgende eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin özellikleri nelerdi? Üç kenarı eşitti ve buradaki bütün iç açıları altmış dereceydi eşkenar üçgenin. Bunları da yerleştirdiğimiz zaman B açısının buradaki A B C büyük üçgendeki tabandaki açının kaç derece olduğunu görüyorum. altmış, on daha yetmiş. Yani burası yetmiş derece ise burası da yetmiş derecedir. İkizkenar üçgen olduğu için ve yetmiş ile yetmişi topluyorum. yüz kırk. Üçgenin iç açıları toplamı neydi? yüz seksen dereceydi. O zaman yüz seksenden yüz kırkı çıkarırsam A açısının kaç derece olduğunu bulurum ki kırktır. O da A açısını kırk derece olarak buluyorum. Şimdi bir diğer soruyla devam edelim. Burada özelliklerimiz verilmiş şeklin. K L M N kare olduğu söyleniyor. K L M'nin kare ve N E M'nin de eşkenar üçgen olduğu söylenmiş. Ve buna göre K L E açısının yani şu açının kaç derece olduğu sorulmuş. Öncelikle K L M N kare ise bütün kenarları neydi karede? Birbirine eşitti ve dikti buralar. doksan dereceydi. Şurası da dik aynı şekilde. Ve eşkenar üçgen N E M şurası şu üçgen eşkenar üçgense bütün açıları nedir? altmış derecedir. Burası da altmış derecedir. Gördüğünüz gibi buradaki üçgende burası eşkenar üçgense bu kenarımla bu kenarlar da eşit. Gördüğünüz gibi karedeki bu kenarla üçgendeki bu kenar da eşit oldu. Dolayısıyla L M E üçgeni de ne oldu? İkizkenar üçgen oldu gördüğünüz gibi. Burada doksan derece var ve altmış derece var. Topluyorum. Buranın M açısının ölçüsünü yüz elli olduğunu görüyorum. yüz elli derece ise üçgenin iç açıları toplamı neydi? yüz seksendi. yüz seksenden yüz elliyi çıkarırsam otuz. Yani L ve E açısının toplamı otuz derece ise bu neydi? İkizkenar üçgende bu açılar birbirine eşitti. O zaman otuzun yarısı olan buralara on beş derece diyebilirim. O zaman K L M N zaten kareydi. doksan derece olacak burası. Burası on beş ise soru işaretinin olduğu yere doksandan on beşi çıkararak bulabilirim. Onu da yetmiş beş derece olarak buluyorum. Böylece çokgenler yani üçgenler ve dörtgenler konusunu incelemiş olduk. Dördüncü üniteyi bitirdik. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız bir sonraki videolarımıza da kolayca ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşmayı da ihmal etmeyin. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.